Hepimizin aklından geçen ama bir türlü sormaya belki de çekindiğimiz ya da cesaret edemediğimiz bir soru var. Psikoloğa derdini anlatmak. Bu bir ihtiyaç mıdır yoksa bir sınır ihlali midir? Mesela anne babayı konuşuyorsunuz orada, eşinizi konuşuyorsunuz, çocuklarınızı konuşuyorsunuz, yakın arkadaşlarınızı konuşuyorsunuz. O konuştuğunuz şeyler gıybet anlamına gelmez mi? Hani Bediüzzaman diyor ya, orada olsaydı o konuştuğunuz kişi hoşuna gitmeyecekti gıybeti tarif ederken. Acaba bu ölçü terapide geçerli değil mi diyor. Gerçekten çok hoş bir soru. Allah settar iken bizim yaşamış olduğumuz günahları, hataları, yanlışları neden başkalarına anlatıyoruz ki diyor. Bu videoda kolay bir cevap vermiyorum. Caizdir, değildir diye meseleyi çok basit sınırlar içerisinde ele almıyorum. Ama niyet, bağlam ve sonuç üzerinden bir denge arayışından bahsediyorum. Psikolojiyi ahlaktan, iyileşmeyi kulluktan koparmadan anlatmaya çalışıyorum. Sadece psikolojiyle ilgilenenler için değil, dindarlığını ciddiye alan herkes için gerçekten önemli sorular ve önemli sorunlar bunlar. Merhabalar değerli izleyiciler. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Geçenlerde denge modeli diye o başlığı verdiğimiz bir videom yayınlanmıştı. O videoda psikologların çok sık dile getirmiş olduğu denge modelini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her hak sahibine hakkını ver hadisiyle irtibatlandırarak anlatmaya çalışmıştım. Ama orada herhalde dozu biraz fazla kaçırdık ki psikoloji bağlamında okuyuculardan bir tanesi siz psikolog musunuz diye mesaj yazdı bana. Bir diğeri oldukça uzun bir mesaj döşenmiş. Bir başkası fiili olarak, fiziki olarak görüştüğümüzde bazı şeyler söyledi. Ben de kendisinden terapi aldığım, yıllarca görüştüğüm psikolog arkadaşıma o mesajları gönderdim ve arkasından dedim ki haydi buradan yakın. Yani insan kendi alanının dışına çıkınca tabii ki bazı böyle sorularla karşılaşması ihtimal dahilinde. Halbuki ben orada ifade etmiştim. Hatta onu aynı konuyu bir yazı olarak da beyan etmiş TR724'te ve amatör psikoloji ilmi üzerindeki okumalarıma göre demiştim. Aynı şeyi yine söylüyorum. Her neyse, ama bu defa sorulan soru psikoterapi veyahut da psikolojiden öte İslam hukukunu, yani benim ilgilenmiş olduğum, benim mesleki kariyerimi yapmış olduğum alanla alakalı. Psikolog arkadaşım da dedi ki ben de bu soruların cevaplarını merak ediyorum. Hadi bakalım top sende dedi. Ben de işte o topu kaleye koymaya ya da kaleden çıkartmaya çalışıyorum. İnşallah faydalı bir video olacağı kanaatindeyim.
Şimdi diyor ki arkadaşımız, bana bu soruyu soran arkadaşımız denge modeli videosunu merkeze koyaraktan diyor ki aslında belki çoklarımızın içinde sorduğu, içinde, kafasında, zihninde alıp verdiği ama bir türlü belki de dillendiremediği, belki de cevabını bulamadığı bir sorular bunlar. Diyor ki bugün psikoloğa gitmek çok yaygınlaştı. Peki bu İslami açıdan sorunlu mu değil mi? Psikoterapide yaşadıklarımızı anlatıyoruz. Bizi etkileyen insanları, bazen anne babamızı, bazen eşimizi, bazen geçmişimizi irdeliyoruz. Pekala bu anlatılanlar gıybet sayılmaz mı? Bir başkasını anlatırken orada olsaydı hoşunuza gitmezdi ölçüsü Bediüzzaman'ın gıybet için vermiş olduğu bir ölçüdür bu. Burada geçerli değil mi? Travmaları konuşmak anne baba hukukunu zedelemez mi? Bir de şu var, Allah settardır denir. Biz en mahrem düşüncelerimizi, belki günahlarımızı veyahut da yaşamış olduğumuz anne babamızla alakalı o sıkıntılarımızı tutuyoruz, bir psikoloğa anlatıyoruz. Dinen yanlış bir şey yapmış olmuyor muyuz? Ve son olarak da şunu ilave ediyor. Psikologlar diyor ki konuştukça rahatlayacaksın. Evet, İslam'ın ahlak ve sorumluluk merkezli insan anlayışıyla konuştukça rahatlayacaksın sözü hangi derecede örtüşür? Evet, ben şahsen bu soruların toplamına kısa kısa cevaplar vermeye çalışacağım. Ama öncelikle şunu ifade edeyim. Bu sorular sadece fıkhi bir hassasiyeti değil, aksine vicdanı olan ve dindarlığını ciddiye alan bir insanın iç muhasebesini yansıtıyor. O yüzden de cevabın çok yüzeysel olmaması gerektiğine inanıyorum. Şimdi meseleyi ele alırken yasak veyahut da serbest, caizdir veyahut da değildir, helaldir veyahut da haramdır çizgisinin ötesine taşıyacağım. Neden? Çünkü fıkıh niyeti merkeze koyar, bağlamı merkeze koyar ve sonucu bu ikisi üzerinde belirler. Dolayısıyla sadece işte gıybetin tanımından hareketle niyetten bağımsız, bağlamdan bağımsız, amaçtan bağımsız bir takım değerlendirmeler yapmak kestirmeden yasaktır, caiz değildir demek bence çok doğru bir cevap veyahut da çok doğru bir yaklaşım olmasa gerektir. Şimdi meseleye doğru yerden başlayalım. Gıybet nedir? Veyahut da gıybet ne değildir? Hepimiz biliyoruz. Bediüzzaman Hazretleri'nin bu konuda bir tanımı var. Diyor ki siz birisi hakkında birisiyle konuşuyorsunuz ama o kişi orada yok. Gıybet odur ki diyor, gıybet edilen o adam veyahut da o kadın, o insan o ortamda hazır bulunsaydı, senin anlattıklarını dinleseydi ve işitseydi hoşlanmayacaktı.
Kerih görecekti. Doğru. Ama burada kaçırdığımız bir nokta var bizim. Konuştuğumuz bağlamda kaçırdığımız bir nokta var. Nedir biliyor musunuz? Bu tanım ahlaki bir bağlam içinde yapılmıştır. Yani niyetin ne olduğu belli değil, amacın ne olduğu belli değil, sonuç neye hizmet ediyor belli değil. Ne yapıyor? Sadece ve sadece rahatlamak için, sadece ve sadece bizim geyik muhabbeti dediğimiz şeyi yapmaya çalışıyor. Belki o noktada geçerli olan bir tanımdır bu. Şimdi bir insanı küçültmek, itibarsızlaştırmak, içini döküp rahatlamak için başkalarına anlatmak başkadır. Tekrar diyeyim isterseniz. Bir insanı küçültmek, itibarsızlaştırmak, onun kötü yönlerini nazara vermek veyahut da insanın içini döküp oh be rahatladım, karnımın şişi indi derler bizim Davşanlı'da. Karnının şişi inmesi için konuşması başkadır. Başkalarına bunları anlatması başkadır. Bir uzmana iyileşmek için ve o anlatılan şeylerin sana vermiş olduğu zararı orada durdurmak için anlatmak bambaşkadır. Bu ikisi arasındaki farkı lütfen gözetin. Fıkıh niyete bakar. Dolayısıyla ahlak bağlamdan kopuk bir biçimde işlemez. Katiyen işlemez. Mutlaka onun iç ve dış bağlamı vardır. Öncesi vardır, sonrası vardır, amacı vardır, maksadı vardır. Dolayısıyla bana göre, benim okumalarıma göre Bediüzzaman Hazretlerinin söylemiş olduğu o gıybet tanımı bizim halk arasında dedikodu denilen cinsten. Yani hiçbir amaca hizmet etmeyen, adeta vakit öldürmek için goy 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 gıy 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 konuşmadan ibaret geyik muhabbetleridir. Ama burada dikkatinizi çekiyorum, bir zarar var orada söz konusu olan, o zararı nasıl giderebileceğini, yani ruhen onu zihninden nasıl atabileceğini bir uzmana anlatıyorsunuz. Bu farkı gözetmek gerekiyor. İkincisi, psikoterapi. Psikoloji ilmi için de aynı şeyler söylenebilir. Psikoterapi için de genelde modern dünyanın icadı denir. Ben şahsen bu yaklaşıma kısmen katılmıyorum. Çünkü insan ruhani bir varlık, aynı zamanda maneviyatı da olan ve ta ilk insandan beri bu türlü şeyler belki modelleri farklı olabilir, belki yaklaşım keyfiyetleri farklı olabilir ama ta Hazreti Adem dönemine kadar götürebilirsiniz. Dolayısıyla psikoterapiyi efendim modern dönemin ortaya koymuş olduğu bir icat olarak görmek bence doğru değil. Onun için buna itirazım var. Ama diyelim ki öyle. Bakın dikkat edin. Diyelim ki öyle. Bu modern icadın varlık sebebi gıybet değildir. Psikologla konuşmuş olduğunuz o ortamda gıybet meclisi değildir. Ya nedir? Orası bir tedavi alanıdır.
Orası bir mahremiyet zeminidir ve orası bir yargı kürsüsü, insanları judge eden, insanlara etiketler yapıştıran, hükümler, ahkamlar kesen bir yer değil. Aksine orada bir anlama çabası gözetilmektedir. Her iki taraf için de söz konusu bu. Uzman da ona yardım ediyor zaten. Danışan diyor, bak hasta demiyor. Danışan orada şunu yapıyor. Ben şunu yaşadım diyor. Bu bende böyle bir iz bıraktı diyor. Şu anda o izi bir türlü kafamdan atamıyorum, zihninden atamıyorum. Onu hatırlatacak unsurlar olduğu zaman tetikleniyorum ve ben bununla nasıl baş edeceğim diye gidiyor bir uzmana danışıyor. Şimdi pekala bu şeyler üçüncü şahıslara uzman bile olsa anlatılır mı? Tabii ki anlatılır. Niye anlatılmasın ki? Bir, karalama yok orada. İtibar zedeleme niyeti söz konusu değil. Dinleyen kişi, yani o uzman olan psikolog sizin anlatmış olduğunuz kişileri belki tanımıyor, belki tanıyor. Tanısa bile meslek ahlakı gereği katiyen bunları başkalarına anlatamaz, başkalarına yayamaz, hüküm veremez. Yani meslek etiği buna manidir. Dolayısıyla burada kullanılan dil gıybetin dili değildir, tedavinin dilidir. Amaç odur çünkü ve amaç da karalamak değil, küçültmek değil, tedavidir. Bu maksatları veyahut da bu niyet farklılığını mutlaka nazar itibare almanız lazım bu sorulara cevap ararken. Pekala, Üstad Hazretleri'nin söylediği Bediüzzaman'ın orada olsaydı hoşlanmayacaktı, hoşuna gitmeyecekti, kerih görecekti falan. Buna ne diyeceksiniz? Evet, doğru. Anne babanız, öğretmeniniz, eşiniz, çok yakın arkadaşlarınız, yaşamış olduğunuz bir sürü sıkıntılarınız var ve siz o sıkıntılarınızı psikoloğa anlatıyorsunuz. Gerçekten de o insanlar orada olsaydı bütün çıplaklığıyla, bütün netliğiyle anlatmış olduğunuz o şeylerden katiyen hoşlanmayacaklardı. Ama burada kritik bir ayrım var. Şimdi hoşuna gitmez diye senin baktığın pencereden olan gerçek, yani sende bırakmış olduğu iz, sende bırakmış olduğu tortu, sende bırakmış olduğu anlam, o gerçek senin gerçeğin ama o gerçek konuşulmayacak mı? Bir kişinin çocukluk döneminde yaşamış olduğu bir travma olabilir. Annesiyle, babasıyla ya da öğretmeniyle. Benim de vardır, sizin de vardır, belki hepimizin vardır. Neden? Çünkü anne ve babalarımız kendilerine göre bir terbiye metodu benimsemişlerdir. O benimsemiş oldukları o terbiye metodunda, o eğitim ve öğretimde belki yanlış yapmışlardır. Hele hele bugünün değer yargılarına göre belki birçok şeyi yanlış yapmışlardır. Şimdi dikkat edin. Sizin Çocukluk döneminde annenizle, babanızla veyahut da öğretmeninizle veya şu an itibariyle eşinizle, çocuklarınızla yaşamış olduğunuz ve sizde travma meydana getiren bir hadiseyi anlatmamak sizde o travmayı derinleştiriyor, kökleştiriyor. Ama anlattığınız zaman belki onun tedavisi olacaktır. Belki uzmanın söyleyeceği bir şey sizin her şeyinizi alıp götürecektir. Belki farklı terapi yöntemleri kullanılaraktan sadece konuşmak değil, başka şeyler var. Kıyamet gibi. Yani klinik psikolojide ayrı vesaire vesaire biliyorsun. Oralara girmeyeceğim. Girmemeye azmettim bu şeyde, muhabbette. Girmeyeceğim. Belki onları kullanacaktır ve siz son tahlilde tedavi olacaksınızdır. Yaşamış olduğunuz o sıkıntı sizi o uzmana müracaat etmeye kadar götüren hadiseleri veyahut da ne bileyim ruh bunaltısını bir anda def edeceksinizdir. Onun için travma yaşamış bir insan düşünelim. Anne babası dövmüş, azarlamış, yapmaması, söylememesi gerekli olan şeyleri yapmış veyahut da söylemiş. Çok ciddi duygusal ihmale uğramış. Bir türlü kendisine değer verilmemiş. Şiddet uygulanmış, dayak yemiş annesinden babasından veyahut da dayak yememiş ama öyle yaralayıcı tutumlarla karşı karşıya gelmiş ki onları şu anda fark ediyor. Şimdi dikkat edin. Burada bu insan eğer bunu uzmanına anlatıyorsa ben annesini veyahut da babasını kötülüyor diyemem. Anne ve babasını kötülemek için de zaten bunları anlatmıyor. O yaranın halen daha içinde kanadığını ve iyileşme ihtiyacı olduğunu ifade etmek için anlatıyor. Burada bir hüküm vermiyor. Burada herhangi benim annem kötüdür, babam kötüdür demiyor. Sadece ve sadece şahitliğini anlatıyor. Yaşamış olduğu şeyi anlatıyor. Bakın birçok alim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın inne li sahibil hakki makalen, yani her hak sahibinin söz hakkı vardır düsturuna binaen başına gelen bir musibeti, bir zulmü, bir yanlışlığı başkalarına anlatmayı gayet doğal görmüşlerdir zaten ve dayanmış oldukları hadis-i şerif de budur. İnne li sahibil hakkı makalen, yani her hak sahibinin söz hakkı vardır ve yaşamış olduğu haksızlıkları başkalarına anlatabilir. Özellikle çocukluk travmaları değerli dostlar, kişinin şu andaki imani, ahlaki ve ruhani hayatına doğrudan tesir ediyor ise ve bunu profesyonel olan birisine tedavi niyetiyle anlatıyor ise bunu katiyen gıybet kapsamı içerisinde değerlendiremezsiniz. Hiç kimse de değerlendiremez, kusura bakılmasın. Şunu diyebilirim. Bakın çok net olarak söyleyeceğim. Psikoloji ilminden hareketle söyleyeceğim ama iyileşmemiş acılar, iyileşmemiş yaralar, kabuk bağlamamış yaralar, unutulmamış acılar ne derseniz deyin. Saygı üretmez, sevgi üretmez, şefkat üretmez.
Sizin çocukluk döneminizde annenizden ve babanızdan ve halen daha affedemediniz, halen daha böyle yaptığınız, yani bir şekilde aklınıza geldiği zaman öfkelendiğiniz hadiseler var ise şayet o hadiseleri unutamıyorsanız sizin anne ve babanıza göstereceğiniz sevgi de, şefkat de, merhamet de inanın sınırlı olur. Bir yere kadar olur, ondan sonra yine tekrar almalar vermeler yaşarsınız, gelgitler yaşarsınız. Bu türlü susmalar, bu türlü bastırmalar ne olur biliyor musunuz? İnsanda öfke üretir, öfke. Onun için bırakın, hakikaten konuşun ve rahatlayın. Ama uzman birisine konuşun. Pekala, anne baba hakkına ne diyeceksiniz? Öyle diyor ya soruda arkadaşımız. Anne baba hakkı. Amenna ve saddakna. İslam'da anne baba hakkı çok büyüktür. Ve la tekul lehuma üffin diyor Kur'an-ı Kerim. Onlara öf bile deme diyor. Hatta biz böyle mananın delaletini ifade ederken eddal bil işara diye bizim usulü fıkıhta kullanmış olduğumuz şeyler vardır, metotlar vardır. Yani işareten delalet eden bir nokta burada üf bile deme deyince Kur'an onun altında, hele hele onun üstünde her şeyi yasaklamaktadır. Dikkatinizi çekiyorum. Her şeyi yasaklamakta. O açıdan anne baba hakkı gerçekten çok büyüktür. Ama bu hak, yani anne babanın çocuğu üzerindeki bu hakkı o çocuğun ruhunun çürümesine izin vermez. Ruhunun çürümesini şart koşmaz. Yapılmış yanlış ve siz bunu bir türlü atamıyorsunuz ve moral değerler olarak, ruhani olarak, manevi olarak o kadar etkileniyorsunuz ki hayata asılamıyorsunuz. Gündelik hayatınızın rutinlerine dönemiyorsunuz. Orada bu hak, yani anne babanın sizin üzerinizdeki bu hakkı mukayese edilecek olduğunda önce şu problemi bir halletmek gerekir. Onun için size sorayım. Bir insan yaşamış olduğu bir yarayı konuşmayarak mı anne babasına daha çok hürmet eder? Yoksa onu sağaltıp, o da psikolojiye ait bir terim malum, yani o duygulardan arınıp aynı hatayı başkasına taşımayarak mı anne babasını daha çok memnun eder? Eğer o insan sağlıklı bir birey olamazsa belki aynı hatayı çocuğuna karşı yapacaktır. Annesi, babası veyahut da anne babası kendisi, sonra çocuğu da aynı tip bir insan olarak hayatın içine atılacaktır. Hayır, hayır. Burada insan yaşamış olduğu o yarayı konuşarak çözmeli, bitirmeli, sağaltmalı, arkasından sağlıklı bir birey olarak hayatına devam etmelidir. Bakın, İslam dini nesiller arasında travmanın aktarılmasını öngörmez. Aksine emanetin korunmasını ister. O bir emanettir ve o emaneti koruyacaksınız. Pekala nasıl olacak bu? Bazen konuşmayarak olabilir bazı insanlar için ama bazıları için konuşarak olur. Konuşarak olacaksa doğru yerde, doğru zamanda, doğru miktarda, doğru insanlara konuşarak bunu çözebilirsiniz. Bir başka nokta, Allah settardır.
Günahlarımı niye anlatacağım ki? Yani acaba benim günahlarımı ona aşmam ya da işte günah kategorisi içerisine giren şeyleri psikologla bunları paylaşmam, şunu yaptım, bunu yaptım, şunu yaptım, şu anda pişmanım falan demen Cenab-ı Hakk'ın o settar oluşuna muhalif bir beyan değil mi? Yarın bir gün Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıktığım zaman acaba farklı bir manzarayla karşılaşır mıyım? Güzel bir soru bu. Hemen cevabını vereyim. Evet, Allah settardır. Her türlü günahı eğer insan canı gönülden tövbe-i nasuh ile tövbe ederse örter, atar ve üzerini kapatır. Amenna. Pekala, İslam'da yasak olan şey nedir biliyor musunuz? İslam'da yasak olan şey günahı teşhir etmektir. İşlemiş olduğunuz günahı normalleştirmektir. Allah'ın yasak emrine, Allah'ın haram emrine, ulemanın caiz değil demesine rağmen o günahı normalleştirmek, hatta hatta o günahla övünmektir. Ama tedavi niyetiyle, mahrem bir zeminde o meseleyi düzeltmek için o günahı dile getirmek, o hata ile, o günah ile yüzleşmek katiyen teşhir değildir, günahı normalleştirmek değildir, günahla övünmek değildir. Yani günahtan uzaklaşmak için atılan bir adımdır. Arz edebildim mi? Bu nokta oldukça önemli. Pekala, ben bu yüzleşmeyi, bu anlatmayı kiminle yapacağım? Bunu bazen bir arkadaşla yapabilirsiniz. Bunu bazen bir dostunuzla yapabilirsiniz. Bunu bazen muhatabınız kimse şayet onunla yüzleşerek yapabilirsiniz. Açık communication dediğimiz şey bizim, açık iletişim dediğimiz şey. Bazen de bir profesyonelle yapabilirsiniz. Zaten biz de profesyonel birisiyle yapılan bir şeyi konuşuyoruz. Yani bir doktora gidiyorsunuz, sizin affedersiniz avret mahallinde bir hastalığınız var diyelim. Ne yapıyorsunuz? O doktora velev ki karşı cins bile olsa tedavi oluyorsunuz. Mahrem yerlerim demeden, çünkü orada mahrem diye bir şey söz konusu olmaz. Anlatıyorsunuz değil mi? Psikolog da böyle. Çünkü bu ruhani sizde iz bırakmış olan, kalbinizi rahatsız eden, ruhunuzu rahatsız eden, maneviyatınızı rahatsız eden o şeyler elbette ve elbette bir hastalık mesabesinde kabullenilebilir. Psikoloğa gelince psikolog şahit değil, psikolog kadı değil, psikolog vaiz değil, psikolog yayıncı değil. Yani sizin anlattığınız şeyleri katiyen başkalarına anlatacak değil. Orası emanetin korunmuş olduğu bir alandır. Onun için danışanı ile danışılanı arasında bir sözleşme vardır ve bu mesleki etik dedik ya, o mesleki etik gereği zaten başkalarına onu anlatmaz, anlatamaz. Anlatıyorsa there is a problem. Anlatıyorsa eğer işte orada bir problem var demektir. Yanlış birisiyle görüşüyorsunuz demektir. Gelelim bir başka noktaya. Konuşursan rahatlarsın. Doğru. Bu söz İslam'a aykırı mı diye soruyor şimdi bana bu soruyu sorayan izleyicimiz. Burada çok ince bir çizgi var değerli dostlar. Nedir? Eğer söz konusu olan şey şuysa, Hakikat önemli değil, gerçek önemli değil. Sen kendini iyi hisset yeter. Anlat anlatabildiğin kadar. Buna psikoloji ilminde hedonik psikoloji diyorlar. Yani o anlatmaktan zevk alıyor. Beri tarafta da öbür tarafta yani karşısında bulunan psikolog da belki bunları dinlemekten zevk alıyor. Ben bu konuda müstakil bir video bile çekebilirim. Okumalarım var bu konuyla alakalı olarak ama girmeyeceğim dediğim için çekmeyeceğim. Hedonik psikolojiye girer. Burada bir yanlışlık var ve işte bu türlü bir anlatım, eğer böyle bir psikologla görüşüyorsunuz katiyen İslam'la örtüşmez. Kabul. Konuşursan rahatlamazsın orada. Aksine çok daha kötü olabilirsin. Ama sağlıklı bir psikolojide ve gerçekten mesleğinin eri olan bir psikolog sana şunu der. Anlat, anlat ama duygunu tanı. O duyguyu anlamlandır. Sorumluluğunu mutlaka üzerine al. Daha sahih bir benlik inşa et der. Ve daha sahih benlik inşa eden insan da artık ister dün olsun, ister halen daha yaşamış olduğu travmatik hadiseler olsun, onlara farklı bir gözle bakar. Onu değerlendirirken duygusunu, anlamlandırmayı farklı şekillerde yapacağı için aynı derecede, aynı ölçüde katiyen etkilenmez. Menfi manada tabii ki. Yani eğer böyle bir şey var ise şayet bu psikolojide değil, ahlaktan kopmuş psikolojide, hedonik psikoloji derken kastettiğim şey budur. Değerli dostlar, değerli dostlar, unutmayalım. Ruh sağlığı yerinde olmayan bir insan ne düzgün bir kul olabilir, ne düzgün bir eş olabilir, ne düzgün bir baba, anne olabilir, ne de bir çocuk olabilir. Katiyen ve katıbeten. Ruh sağlığı beden sağlığı kadar önemlidir. Kendini sevmeyen, kendisiyle barışık olmayan birisinin Allah'ı sevmesi de güçleşir bakın. Dolayısıyla Allah'a kul olamaz. Bunu kastettiğim şey bu. Bu yüzden kendini iyi hissetme çabası daha kaliteli bir kulluk için bir ön hazırlık bile sayılabilir. Daha kaliteli bir arkadaşlık, daha kaliteli bir dostluk, daha kaliteli bir eş olma noktasında çok efendim ileri bir safa sayılabilir, bir hazırlık sayılabilir. Bitirirken İslam ne ister diyeyim o zaman kendi alanımda. Bu duyguları, bu düşünceleri bastırmak mı ister, anlamak mı ister? Çok net söyleyeyim. İslam susarak çözmeyi kabullenmez. İslam bilinçle arınmayı ister. Zira bastırılmış olan acılar, bastırılmış olan duygular dindarlık üretmez, ahlak üretmez, sabır üretmez. Yani üretir, öfke üretir, kırılganlık üretir, savrulma üretir ve bu savrulmanın faturaları da başta kendisi ve sonra çevresindeki insanlara çıkar. Hayatı zehir eder kendisine, başkalarına da zehir eder. Maalesef bu bir gerçek. Ne olacak o zaman? Yani ne diyebiliriz sonuç olarak? Sonuçta ben şunu diyorum. Psikoterapi Gıybet üretmek için değil, gıybet yapmak için değildir. Kendini temize çıkartmak için değildir. Anne babası başta kimlerle ne tür problemler yaşadı ise şayet başkalarını suçlamak için değildir. İnsanın kendisiyle yüzleşip emaneti sağlıklı bir şekilde taşıma adına yapmış olduğu bir hamledir. Eğer bu niyetini kişi korursa, mahremiyetini korursa, o psikolojideki o ahlakı korursa, kaybolmaz ise şayet bu süreç İslam'ın ortaya koymuş olduğu temel değerlere aykırı değil, aksine İslam'ın hedeflemiş olduğu insanın inşasına hizmet eder bu türlü bir muhasebe, bu türlü bir terapi hizmeti. Şu cümleyle bitireyim. İnsan kendini iyileştirmeden başkasına zarar vermemeyi öğrenemez. Önce kendimizi iyileştireceğiz. Önce biz iyi olacağız. Önce yaşadıklarımızı bir anlamlandıracağız. Sonra o anlamlandırmaya bağlı olaraktan da etrafımızdaki insanlarla ilişki içerisine gireceğiz. Bu soru gerçekten, yani 4-5 tane iç içe geçmiş soru vardı. Gerçekten dengenin tam merkezinde yer alan bir soruydu. O denge modelinde olduğu gibi ben şahsen bu soruyu soran arkadaşlarımıza da, bu soruları düşünenlere de ve şimdi bu soruları dinleyenlere de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sağ olasınız, var olasınız. YouTube algoritmalarında bu videoların ön plana çıkmasını istiyor, faydalandığını düşünüyorsanız ise şayet abone olmayı, efendim etkileşimde bulunmayı, beğen tuşuna basmayı, artık neler yapılıyorsa onları yapmanızı rica ediyoruz. Sağ olasınız, var olasınız.